Sizlerle güzel bir yumurtalı ekmek yapalım. Bu değişik olacak. Aklıma geldiği gibi yapıyorum. Yani tarifi bana ait diyelim. 3 tane yumurta kırdım. Yeşil soğanımı doğradım köyden getirdiğim. Beyaz peynirimi koydum. Burada tavam ısınıyor. Bir miktar sıvı yağ koydum. Ve evde olan bütün baharatlarımdan da katıyorum. İlk kimyon. Şöyle. Kekik. Bunları yakıştırıyorum ben bu yumurtalı ekmeğe. Karabiber az. Nane. Toz biber. Biraz döktük buralara ama olsun, sorun değil. Ve tuzumuz. Tuzumuzu attık. Burada da eşime ıhlamur kaynatıyorum. Öksürüyor. O ıhlamurla ben de yumurtalı ekmeğimi yiyeceğim. Usulsüz çay demlemeyeceğim kendime. Faydalı. <laughs> Faydalı olsun bu gece yediğimiz gıdalar. Şöyle bir karıştıralım. Merak ettim. Nasıl olacak bakalım. Maydanoz falan koyduğumuz zaman oluyor. Yeşil soğanla da olur bence. Niye olmasın? Şöyle peynirlerini bir ezelim. Yeşil soğanla yumurta pişirecektim. Bu daha hoş aklıma geldi. Daha canım çekti böyle yapmayı. Ve tabii ki kendi yaptığım köy ekmeğiyle yapacağım. Lezzeti lezzetlendireceğiz bakalım. Şöyle bir yapalım. Ve ekmeklerimizi, çok şahane ekmeğim oldu yalnız. Şöyle yapacağım. Tek bir taraflarını. Böyle. Ya da şöyle yapalım. Her şeyi elle yapıyoruz. Nasılsa bir tarafını yapacağım için. Ocağı da açalım. Bu geri kalan sosunu tabii ki sonra ekmeklerime koyacağım. Şöyle bir bandırıyorum. Bence güzel olacak.
Ihlamur çayı da ilk defa böyle kahvaltı yapacağım ıhlamurla. Normal çay demlemeden. Ekmek daha kesmem gerekiyor. Eşim de yer diye fazla yapıyorum. Bu akşam yemeği yedi ama olsun, yine de güzel bir şey olacağı için ister o da yesin bence. Hani bir laf vardır, bir yer yeri basar, kıyamet ondan kopar. Bizimkisi de o hesap olmaz. Çok yapalım. Yendiği kadar yenir. Yenmese de sonra yenir. Şimdi bunları daha sonra üzerine koyacağım. Şöyle bir kızartalım. Bak ıhlamurumuz da güzel güzel çay rengini almaya başladı. Biraz sağlıklı beslenelim. Yumuşacık sünger gibi ekmeğim olmuş. Başladı kızarmaya herhalde. Biraz kızarsın. Çevireceğim. Ve üzerine de bu kalan peynirlerimi koyacağım. Şöyle biraz çevirelim hatta. Tekrar çevire çevire pişireceğimiz için. Her iki tarafını da yumurtalamadım. Bir tarafı yeterli bence de. Böyle. Bunun sütlüsünü yapıyorum. O da güzel oluyor. Neşkom'un tarifi. Bunları ben şimdi kaşıkla alayım. Şöyle üzerlerine koyalım.
Videoyu bu arada hiç kapamadım. Yapılışını sizlerle birlikte yapıyoruz. Yalnız bu çatal bana engel oluyor. Şuraya koyalım. Soğanlı ilk defa yapıyorum bu ekmeği. Döktük. Ekmeklerden sonra bir temizlik mutfakta. Hangisinde az varsa ona koyalım. Ekmeğimizin üzerine. Bunu da alalım. Daha sonra çamaşır suyu döküp bunu güzelce yıkayıp makineme öyle koyacağım. Nar gibi kızarmış bak. Şimdi malzemeli tarafı kızarsın tekrar. Bak böyle daha güzel oldu. Bir tarafında malzemeli bir tarafı. Hepsini çeviriyorum. Şimdi şöyle bir kızarsın. Çeksin. Çayım da bak normal çaya döndü. Kırmızı oldu bence. Deneyeceğim bakalım. Hoşuma giderse arada böyle kahvaltılarımı ıhlamurla yapmayı düşünüyorum. Çayı çok tükettiğim için faydalı olsun dedim. Ben. Eşim içecek şimdi. Ben de onunla birlikte. Akşam lezzeti diyelim biz buna. Kaç dakika oldu? Tam 9 dakika. Videoyu hiç kapatmadan yaptım. Yani 10 dakikada mis gibi kahvaltılık ekmekler.
Bakalım biraz kızarsınlar şimdi. Yanına domates, salata doğrasam mı diye düşünüyorum. Bunun yanına güzel gider herhalde. Şöyle bir kızarsın. Burada kapatalım, daha çok uzamasın videomuz. 10 dakika oldu. Ekmeklerimize bakıyoruz. Gayet güzel kızardılar. Şöyle bir tekrar çeviriyorum. Çayım da normal çay rengine döndü. Şöyle az kızaranları ortaya alalım. Mis mis. Domatesimi, salatamı da doğradım. Bence çıkarabilirim artık, ekmeklerim oldu. Lezzetli, mis gibi ekmekler. Ocağı da kapatalım. Ekmeklerimizi masamıza götürelim. Çayımızı da dolduralım. Tabağımı da hazırladım. Hadi bakalım. Ekmeklerim oldu. Şu görüntüye bakın. Mis mis. Buraya da domatesimi, salata, zeytin, peynir. Tabii mis gibi de ıhlamur yaptım. Bu gece ıhlamurla, çayla değil. Şöyle eşimle birlikte mis gibi akşam kahvaltısı diyelim. Ne diyoruz? Her zamanki gibi <laughs> tekrarlayalım. Mis'in evinde bugün temizlik de yaptım. Şıkır şıkır her tarafım, söylemeden geçemeyeceğim. Mis'in evinde misler olmaya devam ediyor. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun.